Didn't even get to cross.
Evet gençler. Evet. iOS 15.8.1 yazılım güncellemesi yayınlandı. Dün sizler için incelemesini yapıp kanalıma yükledim. Şimdi ise sıradaki videomuzda PUBG performans testi olacak. iPhone 6s cihazımızda iOS 15.8.1 yazılım güncellemesi testine hoş geldiniz. Evet gençler, introyu atladıktan sonra videoya tekrar hoş geldiniz. Şimdi hiç lafı uzatmadan direktmen buraya basıyoruz. Ayarlara gelip ayarlardan yazılım güncellemesini sizlere gösteriyorum. iOS 15.8.1 yazılım güncellememiz telefonumuzda yüklü ve şu anda hemen PUBG performans testine başlıyoruz. Cihazdaki tüm sorunları, sıkıntıları giderildiğine dair diğer videomda size paylaşmıştım. Şimdi ise sadece oyun testini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım 15.8.1 PUBG performansında bizlere nasıl bir sonuç verecek? Batarya performansı olarak, hız performansı olarak geliştiğini dünkü videoda anlatmıştım. Bakalım bugünkü videoda bizim karşımıza nasıl sonuçlar çıkartmayı başaracak yılların eskitemediği iPhone 6s cihazımız. Şimdi direkt ben başlaya basalım. Evet gençler, oyunumuz başladı ve şimdi direktmen bakıyoruz. Havadayken seri bir şekilde hareket ettirebiliyoruz uçağı. Önemli olan harita üzerindeki çatışma esnasında donmalar, kasmalar yapacak mı? Bununla ilgili sorun, sıkıntı var mı? Bunu görmek. Bu arada PUBG performans testi çekiyorum fakat PUBG oynamayı o kadar detaylı şekilde bilmiyorum. Bir 10 dakika kadar bir test çekeceğim. 10 dakikanın sonunda bataryamız bize kaç kalacak onu öğrenmek istiyorum. Şimdi hemen bakalım şuradan. %53'te bataryamız var. 10 dakikalık testimizin sonunda bakalım ne kadar bataryamız kalacak. Bu arada Shorts videolarıma da göz gezdirebilirsiniz. Shorts videolarımda bekleme süresini paylaştım. Kaç dakika, kaç saat yani açıkçası bekleme süresi verdiğini yeni yazılımda anlattım. Bakalım beğenecek misiniz? Yeni iOS 15.8.1'in yazılım performansını şu anki, bakalım neler olacak.
Evet, şunu alalım. Evet, birisi var şurada bir yerde. Şuralara girelim. Gelecek buraya. Evet, çatışma esnasında bir donma kasma olmadı. Ya %90 bunlar bot, fakat bakın bir daha geliyor. Bunlar bot olmasına rağmen çatışma esnasında sorun sıkıntı çıkartmadan bizim karşımıza çıkıyor. Evet, şuradan şu silahı alalım. En azından şimdilik diğer mermiyi bulana kadar onunla idare ederiz. Bu esnada hemen bakalım araç kullanma performansı nasıl olacak? Onu da öğrenmiş oluruz. Bu esnada bu ön tarafta çatışma olduğunu görüyorum ve hiç sorgusuz sualsiz oraya doğru koşalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir performans sağlıyor çatışmalarda. Şuna gidelim. Mermisi var mı? Bunu bir öğrenelim. Şunun peşine doğru gidelim. Bakalım bize çift yapalım.
Evet, burada da 2 kişiyi daha öldürdük. 6 tane leşimiz var. Hemen malzemeleri toplayalım. Bakalım bize nasıl bir skor verecek. Hemen şuraya gelip şuradan diğer öldürdüğümüzün buradakileri de toplayalım. Evet, bunları da topladık. Şunu şu şekilde toparlayıp evet, oyun alanına doğru gidelim. Şimdi araba kullanırken de bir donma, kasma gibi bir şeyle karşılaşmıyoruz. Şuraya bakalım, oyun alanı nerede? Şurada da benim eleman varmış. Şurada bir boşluk var. Burada ben onu indirdim arkadaşlar. Şunu hemen şarjörü yedekledikten sonra bu şekilde bunu da alalım. Hemen çıkıp şuraya girelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere buradaki kişiyi de aldık. Çatışma var herhalde. Evet, şurada bir şeyler dönüyor.
Evet, burada da görmüş olduğunuz üzere çatışma esnasında motoru da onu da bunu da vurabildik. Evet gençler, görmüş olduğunuz üzere iPhone 6s iOS 15.8.1 ile 16 leş alarak birinci olmayı başardık gençler. Evet, görüyorsunuz gençler, iOS 15.8.1 halen daha canavar gibi performans verebiliyor. Hemen bataryasına bakıyoruz. 30'a düşmüş, tam yarım saatlik hatta 30 dakikalık bir video çekmemize rağmen, hatta biraz bölümlerini keseceğim, haberiniz olsun. Performansı çok süper. Yeni gelen yazılımla istediğiniz gibi oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Bataryası tamam bir tık daha iyi olabilirdi fakat yine eskisi 15.8'den kat me kat iyidir, haberiniz olsun gençler. Şimdi bu ve bunun gibi videoların devamı için beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.